Arkadaşlar, Warzone Mobile'e çok büyük bir rakip geliyor. İsmini belki duymuşsunuzdur. Çoğunuz muhtemelen de duymuşsunuzdur ilgilenenler. Delta Force. Delta Force Mobile hem bilgisayarda hem de PC'ye çıkacak. Ben bu arada başlatayım arkadaşlar şöyle sizlere videoyu. Ben de tabii ki videoyu sızdırılanlardan alıyorum. Sizlere göstermek zorunda kalıyorum arkadaşlar. Her neyse, kaynak linkini de açıklamalara koyarım. Videonun kaynağının linkini, sıkıntı değil. Arkadaşlar şimdi Delta Force oyunu gerçekten inanılmaz görünüyor. Şöyle bir şey var. Warzone Mobile'in rakibi diyorum da şunun için diyorum arkadaşlar. Birincisi FPS türünde bir oyun olması babında. İkincisi mekanikler falan, inceleme, silah incelemeleri falan, bunlar Warzone'a benziyor. Üçüncüsü atış poligonu sanki birebir Warzone'dan alınmış gibi görünüyor bana arkadaşlar. Bilmiyorum, çok hissettiriyor. Ama oyun sadece Warzone'un rakibi değil bu arada. Yani oyunun içerisinde barındırdığı bir sürü mod var ve bu modlar, abi Battle Royale modu var mıydı? Battle Royale modu hatırlayamadım ama Arena Breakout gibi, böyle Escape from Tarkov gibi bir modu var. Battlefield modu var. Yani böyle bayrak ele geçirme falan, o tarz modları var. Battlefield Mobile'in gerçek hali diyebiliriz neredeyse. Zaten Battlefield Mobile'e de benzetmişler. Şimdi içeriye ben şöyle biraz hızlandırayım arkadaşlar. 90 FPS'e almış arkadaş. 90 FPS'te herhalde oynayacak, bilmiyorum. Şöyle ileriye sarıyorum. Abi şu ekranlar bana bildiğiniz Battlefield'ın PC'deki sürümünü hatırlatıyor bir kere, onu söyleyebilirim. Şimdi oyun TiMi tarafından geliştiriliyor. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Tencent çatısı altında çalışan TiMi'nin geliştirdiği bir oyun. Yani ben TiMi'den oldum olası çok memnun olan biriyim. Yani TiMi firması, stüdyosu inanılmaz işler yapıyor mobilde. Optimizasyonları o kadar iyi yapıyor ki haritanın büyüklüğü veya grafiklerin iyiliği onlar için sanki hiçbir şey değilmiş gibi böyle abi hamuru anlayacağınız böyle profesyonel hamur ustası gibi böyle açıyorlar yani, o kadar söyleyeyim ben size. Şimdi şu anda ekranlarınızda görmüş olduğunuz mod Battlefield oyunlarında işte bayrak ele geçirme gibi mod, geniş bir harita var arkadaşlar. Yani çok devasa büyük bir alanda çatışıyorsunuz ve bölgeleri ele geçirmeye çalışıyorsunuz. Ben bu arada oyunun sesini mahsus kıstım. Çünkü arkadaşlar arka planda videoda sürekli işte videoyu çeken kişi, yanılmıyorsam Portekizce olması gerek, konuşup duruyor. O konuştuğu için de arkadaşlar ses, benim sesimle onun sesi karışsın istemedim. O yüzden videonun sesini de kıstım. Şimdi grafikler çok iyi görünüyor. Hatta biz bunu hani grafikleri bu videoyu yükleyen arkadaş düşük çözünürlükte yüklemiş olmasına rağmen güzel görüyoruz. Muhtemelen biz elimize aldığımızda, oynadığımızda, çıktığında falan daha iyi olacak. Çünkü şu anda oyun zaten kapalı beta testlerinde arkadaşlar, test aşamasında ve tabii ki çıkış tarihi de kesin olarak bilinmiyor. Yani globale bir test gelir mi gelmez mi, çıkış tarihi ne zaman, bunların hiçbir bilgisi maalesef yok arkadaşlar. O yüzden veremiyorum. Şöyle söyleyeyim. Optimizasyon konusunda beta olmasına rağmen 90 FPS'i daha betadayken getirmiş adamlar ve optimizasyon konusunda kesinlikle sıkıntı yok diye görüyoruz. Siz de görüyorsunuz ekranlarınızda yağ gibi akıyor. Bu arada arkadaş zaten 90 FPS'te oynadığı için yağ gibi akacak tabii ki. Ama tabii yüksek grafiklere çektiğinizde muhtemelen 60 FPS'e sınırlayacak sizi arkadaşlar. Bu şu anda arkadaş 90 FPS almış ama grafiklerde bir tık düşüyor ister istemez. Şimdi abi yani Warzone Mobile'den sonra Türkiye'de bunun tutma ihtimalini konuşalım. Warzone Mobile tuttu mu tutmadı. Yani Warzone Mobile sadece Türkiye'de değil dünyanın birçok yerinde tutmamış gibi görünüyor. Yani oyuncular çok benimseyemediler. Çünkü çoğu kişinin cihazında işte grafik hataları var, kasma hataları var, bilmem ne var falan. Ben de çok iyi abi. Ben iPad Pro M1'den oynadığım için ben hiçbir zaman sıkıntı yaşamadım ve çok da keyif alıyorum, mutluyum. Ama bu demek değil ki Warzone Mobile çok güzel bir oyun. Yani benim açımdan güzel ama bu genel anlamda hani olmuş bir oyun değil Warzone Mobile. Çok sorunlu işin açıkçası. Ama bunu şuna da dayandırabiliriz. Mesela ben bu videoyu aldığım kaynaktaki yorumlara bakıyorum. Millet şunu yazıyor. Yani Warzone Mobile çıkalı 1,5 sene oldu. Hala optimizasyon grafikleri çok kötü, sorunlar var, becerememişler. Adamlar beta olmasına rağmen Delta Force'u mükemmel yapmışlar. En düşük cihazlarda bile çalışacak konumda yapmışlar falan diyorlar. Ama işte bunun şu ayrımını kimse yapmıyor abi. Ben her defasında videolarımda söylüyorum ama abi yani ekranda görmüş olduğunuz Delta Force oyununu 25 yıldır mobile oyun geliştirilen bir Unreal Engine oyun motoruyla geliştiriliyor. Ki bu da şu anlama geliyor arkadaşlar. Zaten oyun motoru mobil ile çok optimize olduğu için kör biri bile o oyun motoruyla, Unreal Engine oyun motoruyla süper oyun yapabilir. Optimizasyonu süper olan bir oyun da yapabilir yani bence. Ha bu şu demek değil tabii ki. TiMi'nin kendi yetenekleri yok. TiMi Tencent'da TiMi de bu konuda beceriksiz demek değildir. Onların da kendi yetenekleri var tabii ki. Her ne kadar oyun motoru buna müsaade ediyor olsa bile geliştiricilerin de kendi yetenekleri ve tecrübeleri, deneyimleri var. Yani TiMi, hatta TiMi'nin PUBG Mobile oyunu vardı biliyorsunuz. Şu anki globaldeki PUBG'yi Lightspeed yapıyordu arkadaşlar. Ama TiMi'nin de ayrı bir PUBG'si vardı ve TiMi'nin yapmış olduğu PUBG oyunu, PUBG Mobile oyunu abi o kadar optimizeydi ki O günün şartlarına göre, yani düşünün, PUBG çıkalı 6-7 yıl olmuş ama bunun test sürümleri bilmem ne sürümleriyle birlikte 8 yıl falan buluyor. 8 yıl önceki cihazlarda bile Timi en yüksek kalitedeki grafikleriyle optimizasyonu çok iyi yapmıştı. Ve Timi bu konuda gerçekten tecrübeli arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Bakın bayılmış bir arkadaşını böyle kaldırıyor. Abi Battlefield'ı çok anımsatıyor. Ben hala şaşkınım. Yani evet, ben yıllardır mobilde gerçek bir Battlefield oyunu görmek istiyordum. Tıpkı bunun gibi geniş alanda bayrak ele geçirme falan böyle bir oyun bekliyordum. Biliyorsunuz, hatırlayanlarınız vardır yani. Bunu videolarımda hep bahsediyorum ama abi Battlefield, Electronic Arts'ın kendi yaptırmış olduğu kendi Battlefield oyunu kesinlikle abi yani günümüz teknolojisine yakışmayan grafikler, yakışmayan optimizasyon, yakışmayan animasyonlar bilmem neler, yani çok rezil bir durumdaydı. Zaten Electronic Arts da bunun farkında olacak ki arkadaşlar, çok da oyunun beta sürecinden çıkmadan sonlandırma kararı aldı, iptal etti Battlefield mobil oyununu. Ama ben yine de özlüyorum Battlefield mobil oyununu. Neden derseniz arkadaşlar, oradaki haritalar gerçekte Battlefield'in PC sürümündeki, konsol sürümündeki haritalarla birebir aynı olduğu için o konuda seviyordum. Çünkü çok sevdiğim haritalar vardı. Özellikle No Şehir Kanal gibi inanılmaz derecede uzun zamanlar o haritada oynadığım için onu mobilde görmek, Grand Bazaar oyununda işte haritasını oyunda görmek falan benim büyük keyifti benim için. İşte o yüzden özlüyorum. Ona bakarsan yani animasyonlar falan da çok kötüydü arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz animasyonlar falan kesinlikle Battlefield'ın PC veya konsol sürümleriyle alakası yoktu. İşte biz onu Electronic Arts'tan beklerken sonuç olarak al Timi birebir Battlefield'ı yaptı, sana mobil olarak getirecek abi. Yani ben bu konuda çok heyecanlıyım, çok keyifliyim. Diğer modları oynar mıyım? Tabii ki oynayabilirim arkadaşlar. Denerim, bakarım ama yanılmıyorsam şu oyun çıkarsa en çok oynayacağım mod işte ekranda görmüş olduğunuz bu Battlefield tarzı, bu modu yanılmıyorsam çok uzun süreler oynayacağım. Şunu merak edenler olabilir. Tank var mı? Jet var mı? Helikopter var mı? Arkadaşlar beta'da olduğu için ben şimdiye kadar gördüğüm kadarıyla helikopter gördüm, tank gördüm. Ondan sonra zırhlı araçlar gördüm. Tank kadar ağır vasıta değil de zırhlı araçlar falan gördüm oyunun içinde. Belki yine görürüz, bilmiyorum, hatırlamıyorum. Şu anda bu videoda mıydı gördüklerim. Helikopter görmüştüm. Jet uçakları gelir mi? Elbette gelir arkadaşlar. Bu ama beta'da olduğu için henüz şu anda belki de tam jet uçakları için bir Karara varılmamış olabilir. Optimizasyonu daha yapılmamış olabilir. Bir şeyler olabilir. Tam sürüm çıktığında göreceğiz. Veya tam sürüm çıksa bile hemen her şeyi bir anda görecek değiliz muhtemelen. Zaman içerisinde yeni yeni araçlar eklerler. Yani şimdi diyelim helikopter var diye oyuna başka bir şey eklemeyecekler mi? Eklerler. Drone falan eklerler. Battlefield'ın PC sürümünde zaten drone vari şeyler vardı böyle. Adam tek kişi, iki kişi binebiliyor drone'la falan. Drone uçuyor. Yani yeni araçlar muhtemelen eklenir diye düşünüyorum. Ama bunlar her şey bir anda olmaz. Mesela bu oyun da, Delta Force oyunu da optimizasyon ne kadar iyi görünmüş olsa da şu anda arkadaşlar erken çıkmaya çalışacak. Neden erken çıkmaya çalışacak? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Çıkışını yaptıktan sonra muhtemelen içerik satacaklar, bir şey satacaklar. Marketi insanlar kullanacak, satın almalar yapacaklar. Bu sayede geliştiriciye ekstra para gelecek. Bu paralarla kendilerine bütçe ayırmış olacaklar. Bu bütçelerle de oyunu geliştirmeye devam edecekler. Yeni içerikler ekleyecekler. Optimizasyon daha iyi yapacaklar. Grafikleri geliştirecekler falan. Böyle bir sürü şey göreceğiz muhtemelen. Yani arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Evet, bu kanal Warzone Mobile oyunu için bir kanalız ama tabii ki bu tarz Warzone Mobile rakibi, mesela en iyi örneği şunu söyleyebilirim sizlere. NetEase Games'in geliştirmiş olduğu vardı arkadaşlar. Abi ismi de aklıma gelmiyor Warzone Mobile. Ya bir anda da unuttuk arkadaşlar. Blue Strike oyunu. Evet, Blue Strike oyunu da mesela biz bu kanalda videosunu çektik, oynadık, canlı yayınını falan yaptık. Ha, bu tarz canlı yayınları yine bu kanalda yaparız. Mesela Delta Force çıktığında da Delta Force yaparız. Şuna geleceğim, bir atladım herhalde, tam hatırlayamadım. Arkadaşlar şimdi bu oyunun tutma olasılıklarını değerlendirelim. Warzone Mobile Türkiye'de tutmadı. Az önce söylemiştim bunu sizlere. Sebeplerini söyledik. Dünyada bile tutmadı demiştik. Warzone Mobile bir kere, ben bu Warzone Mobile'in zaten arkadaşlar hatırlayanlar varsa, beni bilenler varsa, canlı yayınlarımı izleyenler varsa, beta'dayken bile, daha oyun çıkmamışken bile çok iddia ettim, çok söyledim. Bu oyun kesinlikle Türkiye'de tutmayacak Warzone Mobile demiştim. Tutmuyor ve tutmadı. Muhtemelen daha da tutmaz yani arkadaşlar. Ama Delta Force oyunu da millet umutlu, tıpkı Warzone Mobile gibi. Warzone Mobile'den de bir herkes umutluydu. Ya işte Warzone Mobile çıkarsa patlama yapacak, çatlama yapacak, yok şöyle olacak, yok böyle olacak denildi Warzone Mobile içinde. Arkadaşlar ben size söyleyeyim, Delta Force'da bir beklentiniz olmasın Delta Force'dan. Tamam, yani fanları gene böyle bu tarz içeriği sevenler mutlaka indirip oynayacaklar. Yani hatta ilk etaplarda bir sürü indirme alacaktır. Millet merak ettiği için, neye benzediğini görmek için falan.
Daha sonra bakacaklar ki yani PUBG Mobile gibi basit veya böyle 0-6 yaş grubuna hitap eden bir oyun olmadığını gördüklerinde muhtemelen bunu da terk edecekler arkadaşlar. Warzone Mobile gibi. Ama Warzone Mobile'den bir tık daha bunu oynayan fazla olabilir. Yani bir tık o da tutmayacak ama Türkiye'de var bu Delta Force oyunu Türkiye'de yine tutmayacak ama en azından Warzone Mobile'den bir tık daha fazla oynayan olacak. Bunun sebebi şu. Birincisi geniş mod yelpazesi. Bir sürü mod var içinde. Escape from Tarkov modu var. Yani Arena Breakout. Onun dışında bak Battlefield Mobile modu var. Onun dışında başka modlar gelir muhtemelen. Team Deathmatch tarzı modlar gelir. Yani bir sürü şey gelir. Yeni haritalar gelir falan. Bunu bir tık daha Türkiye'de fazla kişi oynayacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani oyunun mekanikleri falan belki bir tık vuruş hissiyatı bana çok iyi gelmemiş olabilir. Bilmiyorum sizler neler düşünüyorsunuz da. Onun dışında bir de koşma animasyonları belki bir tık daha iyileştirilebilir. Bir de Battlefield'in PC sürümünde elini şöyle havaya kaldırıp koşma var silahla birlikte. Onu Warzone Mobile'de de var biliyorsunuz. Ama bu oyunda göremedim maalesef. Öyle bir silahı yukarıya kaldırıp koşma yok. Muhtemelen gelir mi? Abi beta yani ne olacağını bilemiyoruz arkadaşlar. Gelebilir. Ve burada da çok değişik, enteresan. Yani ben işte Delta Force'un böyle ilk kez duyurulduğunda falan Çin'de falan videolar çıkmıştı arkadaşlar, sızdırılma. Orada apayrı bir oyun gibi bir şeydi. Burada çok daha ayrı bir oyun gibi görünüyor. Yani oyunu baştan sona sıfırdan yapmışlar gibi geldi bana. Çünkü o zamanlar gördüğüm videodaki oyunla şu anki oyunun, hatta Escape from Tarkov benzeri modunu bile izledim bunun. Sanki alakası yok gibi ya. Hiç alakası yok gibi görünüyor ama bilemeyiz tabii ki arkadaşlar. Çıktığı zaman göreceğiz. Evet, bu arada oyun da bitmiş oldu. Ben burada bir şeyler anlatana kadar sizlere arkadaşlar oyun da bitmiş oldu. Şu geçiş, işte karakterlerin yürümesi, bak şuralar falan bana Battlefield'ı PC sürümünü hatırlatıyor abi. Yani bildiğin araklamışlar adamları yani, öyle söyleyeyim sizlere. PC sürümündeki aynı. Bu arada oyundan çıkınca gördüğünüz gibi oyun 30 FPS'e düşüyor. Artık bütün oyun geliştiricileri bunu yapıyor. Niye? Cihaz çok ısınmasın, cihaz çok pil tüketmesin ki şikayet edilmesin. Oynamıyorken, yani oyun içerisinde değilken ana menüde falan ya da böyle bir ekranda geçiş animasyonlarında FPS'yi 30'a düşürüyorlar ki Bu da aslında çok zekice planlanmış. Kimin aklına gelmişse böyle şeyler. Güzel abi, sevdim yani. 30 FPS'e tabii ki düşür. Çünkü oyunu oynamıyorsun ki. Burada akıcılık bir şey görsen ne olur? Gene akıcı görürsün. Çünkü durağan bir oyun. Sürekli hareketlilik olmadığı için senin 30 FPS görmenle 120 FPS görmen arasında çok bir şey değişmeyecekti zaten. Evet arkadaşlar, neler düşündüğünüzü yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Beğeni de atarsanız sevinirim. Hoşça kalın.